Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam edeceğiz ve yorumlarda e, inanılmaz bir şekilde bir tane araba almamı çok istemişsiniz. Bugün o arabayı alacağız ve çok güzel destekler geliyor. Bayağı bir seviliyor oyun. İnanılmaz yorum, like, izlenimler çok iyi arkadaşlar Car Simulator ikide. Bir oyuna ne kadar çok değer verirseniz ben de o kadar çok değer veririm ve daha çok video gelir arkadaşlar. Bunu da artık öğrenmiş olun. Ve bugün ne yapacağız? Hemen şimdi tabii ki Lada ile gidelim. Lada'yı aldık son dört çarpı dört offroad yarışlarında. Bir önceki videoda bize bayağı bir e, mutluluk mutlu etmişti kısaca. Çok güzel yarışlar yapmıştık. Şimdi bugün hemen abi gösteriyorum ne yapacağımızı. Haritanın sağ alt kısmında bir galeri var. Bu galeride şurada gördüğünüz üçüncü sıradaki fantastik yazan B M W i sekiz elektrikli hibrit arabayı almamı çok istemişsiniz ve bugün bunu alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, yola çıktım direkt. Abi burada niye böyle oluyor sürekli ya? Abi burada şu araçlar dönerken çok genişten dönüyor ve burayı tıkıyorlar. Şimdi ben burayı açacağım arkadaşlar. İzleyin abi. Abi Lada'yla var ya. Lada gücü. <laughs> Abi araba şu an için dur bir, bir tane daha vurayım abi. Ortalık biraz açılsın ya. Adamlar kuyruk olmuş. Kimse de aşağı inip ne oluyor burada demiyor. Allah Allah Allah. Abi olay bu kadar. <laughs> Bende kaldım. Dur mavili, dur mavili, bekle. Tamam, sıkıntı yok abi. Açıldı mı bakayım bir. Tamam, sıkıntı yok. Trafik açıldı abi. Bu kadar açarız trafiği kolay bir şekilde. Şimdi galerimize gidelim. Şu galerimizden şu güzel B M W i sekiz alalım. Benim de zaten çok sevdiğim bir araç. Ama ne oluyor? Kasma. Kasma abi. Güzel olacağını düşünüyorum. Ee, şey bir araba, çok hızlı bir araba olduğunu yazmışsınız. Ve bugün bunu alacağız ve kullanmaya başlayacağız. Daha sonra görevlere geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi abi bir e, dönüş yoluma bakayım. Şuradan dönersem. Ooo, Lada Niva. Aman abi, aman abi. Biraz trafiği arttırdım bu arada oyundaki. Onu da söyleyeyim. Trafik yoğunluğunu yüzde yetmişe falan getirdim. Biraz daha yoğun olsun ortalık. Ee, şuradan sağa dönerim ben. Ondan sonra aynen buradan dönsem kurtarır mıyız bir bakayım. Şu altınları falan alalım abi. Bunlar önemli arkadaşlar. on yedi. Aman abla. Allah vuruyordum az kalsın. Aman abi, aman abi, aman abi. Bura değil değil mi? Yok. Bir alttaki galeri. Şuradan gidelim arkadaşlar. Güzel olacak bu araba. Vallahi merak ediyorum. Bak şuradaki galeri. B M W i sekiz orada. i sekizi alacağız. Abi i sekiz ile bugün var ya.
Yardıracağız. Abi bu galeriye gelince bu kasma olayı nedir ya? Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Yeni evimizin üç tane otoparkı var. Ee, bir tane yer yok. Muhtemelen bunu garaja alacağız arkadaşlar. i sekizi farklı bir garajın içine koyacağız. Bizim başka garajlarımız da var zaten. Oraya alacağız bunu. i sekizi. Ya da bunlardan birini oraya alırım. Ee, i sekizi evin garajına alırız. Bilmiyorum, ona bakarız. Çok önemli değil. Ama olmadı başka garajlar satın alırız arkadaşlar. Şimdi abi şuradan içeri girelim. Buraya daha önce biliyorsunuz gelmiştik. Burası çok güzel bir e, araba galerisi. Çok güzel araçlar var gerçekten ama bizim bugün ihtiyacımız olan işte buradaki B M W i sekiz arkadaşlar. Çok güzel bir araba gerçekten. Bugün bunu yüz araç taslağına satın alacağız. Bizde de yüz beş araç taslağı var ve aldım mı ne oldu? Herhalde aldık. Aldık aldık. Evet. Oo, oo, oo. Abi içine bakın. Muhteşem duruyor. Kornası nasıl? Abi çok güzel bir araç. Buraya bastığınızda hiçbir şey olmuyor. Daha önce buna yine basmıştık. Yani ben bir şeyler değişir sanıyorum ama radyo madyo da çalmıyor. Yani bu neyi bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Mesela buna basıyorum bakın ama hiçbir şey çalmıyor. Ses gelmiyor. Ne bilmiyorum bu. Ne işe yarıyor. Neyse. Farlarımızı açtım bir bakayım. Vay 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 abi çok güzel ya. İyi ki almışız yeminle. Çok güzel oldu B M W i sekiz. O zaman şu kapılarını bir açayım mı tekrar? Nasıl açılıyordu abi kapılar? Şu kapısını. Evet, gördüğünüz gibi yukarı doğru açılıyor. Efsane bir araba. Çok güzel bir araç. O zaman zaman kaybetmeden hemen görevlere gidelim arkadaşlar. Şimdi şurada bir polis görevi var. Polis görevine doğru gideceğim. Yalnız abi araç sesini görüyor musunuz? Sesi neredeyse yok. Bir hibrit araba çünkü. Yani full elektrikli değil ama çift motor var. Bir elektrik, bir benzin motoru var. Ve araç çok hızlı gidiyor abi. Yalnız frenleri biraz kötü gibi. Çok zor duruyor arkadaşlar. Aşırı zor duruyor. Onu söyleyeyim. Buraya niye girdik? Şuradan bir çıkalım. Çok seri hızlanıyor. Var ya, inanılmaz bir hızlanması var ama şey değil yani, frenleri biraz kötü. Şimdi şurada bir görev var. Takip görevi varmış. Soyguncular kaçmaya çalışıyor. Bulundukları yere sür ve onları durdur. Ne pahasına olursa olsun ama bunu muhtemelen polis arabasıyla yaptıracak. Aynen öyle. i sekizi burada kullanamayız arkadaşlar. Birazdan kullanacağız. Merak etmeyin. Şimdi hadi abi, hadi abi, hadi abi. Nerede bu olay yeri? Olay yerine gidiyorum. Hemen ee, sağ tarafa dönmemiz lazım bizim yalnız. Çok ileri gittik. Abi bu araba da çok güzel ya. Dodge Challenger. İnanılmaz gidiyor yalnız ha. Gerçekten inanılmaz gidiyor araba. Çok hızlı bir araç. Abi olay yerine geldim.
Ne oldu? Nerede bir soygun var abi? Saldırganı durdur diyor. Saldırgan nerede abi? Abi saldırganı göremiyorum ki ben. Ha, kaçıyor. Abi burayı kıramıyor muyuz? Abi iki kişiler bir de. Kaçıyorlar şu an gördüm. İki kişiler bir de saldırganlar. Önlerini keseceğim onların, izleyin abi. Bak tam kafa kafaya geliyoruz. İzleyin. İzleyin. Of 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 of. Öyle bir vurdum ki adam direkt direkt gitti abi. Direkt gitti. Diğeri nerede? Abi yakaladım onu. Bak tek bir vuruşla mahvettim çünkü çok hızlı gidiyordum. Yandan bir geçirdim, adam zaten gitti abi. İzleyin şimdi. Hadi güle güle Django. Django kaçamazsın. G altmış üçün de olsa kaçamazsın benden. Sana bir son vuruş. Abi nasıl durmadı? Aslında o vuruşa durması lazım ama son vuruş geliyor. Ölüm vuruşu. Oo, vuramadım. Vuramadım, önüme geliyor. Önüme geliyor. Önüme geliyor. Önüme geliyor. Ve <laughs> oho, İnanılmazdı. İnanılmazdı. Ve yirmi altı bin iki yüz e, para kazandık ve i sekiz hemen bize ışınlandı. Abi olay budur ya. Cidden iyi kovaladım. Bak çok samimi söylüyorum, iyi kovaladım. Şimdi şurada bir otopark görevi var. Yalnız abi i sekiz de i sekiz ya. İnanılmaz iyi bir araba. Tek sıkıntısı zor duruyor arkadaşlar. Hadi şimdi burada bir araç parkı yapalım. Gene i sekizi kullanamayacağız. Aa, kullanıyoruz, güzel. doksan altı bin paramız var. Bunu şimdi güçlendirmeyeceğim. Sonraki videolara bırakalım i sekizi güçlendirmeyi. Şimdi öncelikle şu otopark görevlerini bir halledelim. Abi çünkü şu yıldız... Bak abi şimdi benim ne suçum var? Adam geldi bana vurdu. Ya adam bana vuruyor, ben çarptım sayılıyor. Mesela bunun da düzelmesi lazım bu hataların. Bak yine arkamda muhtemelen çarpacak bana. Hemen gaza basıp ilerlemem lazım. Vurmasın yine çünkü. Hadi abi, hadi abi, tamam dedim, bastım gidiyorum abi. Şimdi araç nereye park ediyoruz? Bir bakayım. Buraya mı? Yok. Buraya değil. Abi şurada bir park yeri var. Yavaşça dönelim. Geri geri park etmemiz lazım. Abi valla yani şöyle söyleyeyim. Araç gerçekten ama gerçekten çok güzel bir araba. Ya hiç şeyi yok yani. Sorunsuz bir araba. Sadece biraz işte geç duruyor arkadaşlar. Geç durması problem. Ve inanılmaz bir şekilde ani bir şekilde hızlanması var. Bakın. Hızı görüyor musunuz sağ üstte? Abi fişek gibi ya. Gerçekten fişek gibi gidiyor araba. Çok çok hızlı. Biraz frenleri kötü. O da umarım düzelir. Şimdi biz şu ikinci parkımızı yapalım. Yalnız biz yanlış yerden mi girdik? Yo, doğru girmişiz. Ama bir dakika. Nereye, nereye park edeceğiz abi? Ön tarafta mı bu park yeri? Ha, aynen. Dur o zaman abi şuradan Bir bakalım. Ha, şuradan geçeyim ben. Yani Allah Allah. Burada da arabalar varmış ya. Abi çarparız ki buradan biz. Sığmayız ki. Keşke aradan geçseydik. Yok abi buradan ee, bakayım. Yani ayna değer mi? Değmedi vallahi. Vallahi değmedi. Direkt kafadan park istiyor. Aşağıdan gelseydik zaten sıkıntı yoktu ama gene çok da uğraşmadık. Bu görev de tamamlandı ve şimdi biz sadece yıldızlı görevlere gideceğiz arkadaşlar. Mesela hemen önümüzde bir görev varmış. Mafya görevi diye gözüküyor. Mafya görevlerine çok iyi para veriyor abi. Mafya görevlerini yap yazmışsınız. Ya zaten kafaya rastgele gidiyorum arkadaşlar. Yani bakıyorum hangi yerde yıldız varsa o görevi yapmaya çalışıyorum. Zengin bir borçlu varmış arkadaşlar. otuz üç bin para verecek. Borçlu gangster, gangsterler tarafından yakalandı. Yani çeteler tarafından, mafya tarafından. Gangsterlerle yardım et, gangsterlere yardım et ve borçluyu patrona götür diyor. Hayda, parayı da almıyoruz ha, direkt adamı götüreceğiz. İş sıkıntı söyleyeyim. İş sıkıntı. Şimdi abi burada bir olay olmuş. Evet, araç, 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 araç. Abi evet. Borçlu bu arkadaşlar. Borçluya yardım et diyor. Şimdi e, burada ne yapacağız? Dövüşeceğiz mi? Yani bir şey olacak muhtemelen. Çünkü borçlu şu an mafyanın elinde. Biz onu kurtarmaya çalışacağız. Bizim patrona götüreceğiz. Şimdi abi benim bu ışın kılıcım vardı mesela. Onu arabadan alabiliyorsunuz falan yazmışsınız. Abi alamıyorum ki. Yanına gidince mi çıkacak acaba? Adamın arabası ne hale getirmişler. Baksanız abi. Şu hale bakın. Yani adamın arabasının lastiğini kırmışlar, patlatmışlar. Bir de üstüne adam orada üç kişi sıkıştırmış. Bakalım ne yapacağız? Bir şöyle ön taraftan bir göstereyim size durumu. Abi durum gördüğünüz gibi. Yani adamın elinde silah yok gerçi. Bir bakalım abi. Aha dur. Şşt, oğlum akıllı ol. Hadi güle güle. Hadi git. Sen de git. Dur abi. Hadi sen de git. Hadi git. Ha, üçü de direkt gitti. Tamam, adam direkt arabaya bindi. Abi bu kadar kolay olmaması da <laughs> gerekmez miydi? En azından bir, bir şey olsaydı hiçbir şey olmadı. Direkt adamlara bir dokunduk, git dedik, gittiler yani. Hiç zorlanmadık. Neyse. Abi biz şunu bir patrona götürelim. Abi bir nokta dört kilometre var. Ee, götüreceğiz patrona. Bakalım orada ne yapacak? Bize iyi bir para verecek muhtemelen. Çünkü otuz üç bin altı yüz çok iyi bir para. Abi buradan ben direkt yardırdım gidiyorum vallahi. Yoldan falan bile gitmiyorum. Direkt araziden bastım gidiyorum. Bakalım. Uçacağız.
Arabayı uçurduk. Yemin ederim arabayı uçurduk. Abi yedi yüz metremiz var ama bir türlü bitmiyor. Çok uzun sürüyor. Da bu patron nerede abi? Havalimanına geldik resmen. Evet, fren sistemi maalesef biraz kötü ya. O da işte çok hızlanıyor ya ani bir şekilde. Frenleri yetmiyor. Evet, havalimanına geldik. Kaçırıyor mu? Ne yapıyor abi bu adamlar? <laughs> Bir şey olacak ama dur bakayım. Bu kadar. kırk bin verdi, bıraktı abi. Hiçbir şey olmadı. Direkt yalnız şöyle, burada da görev varmış. İlerideki görevi yapalım, gelin. Yapalım o görevi. Şu ileriden devam edelim. En sonda bir görev gözüküyor. Şu göreve gidelim. O görevi bir halledelim abi. Güzel bir şekilde yapalım. Yıldızlı görevleri yapabildiğimiz kadar yapacağız, bitireceğiz. Şurada bir yüz doksan istiyormuş, iki yüz otuz bir ile geçtik. Yok artık. iki yüz otuz bir ile geçtik ya. Böyle bir şey var mı? Ve kaçış görevi varmış burada arkadaşlar. Şimdi polis tarafından takip ediliyorsun. Onları atlatmak için güvenli bir yere git diyor. on yedi bin iki yüz lira para verecek ve polis geliyor. Geçmiş olsun. Bas gaza. Abi polis havalimanında bizi niye kovalıyor ya? Abi şu uçağa binemez miyiz? Uçağa binsek var ya. Altından geçeyim, yok neyse dur geçmeyelim. Çarparız falan. Abi gerek yok aksiyona. Bak bir tane daha polis katıldı. Abi çok hızlı gidiyoruz. Önümü göremiyorum. Üf, İyi geçtim. Bir tane daha polis geliyor bu arada. Abi bunlar beni yakalayamaz söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar beni hayatta yakalayamazlar. Bak söylüyorum. Yalnız çok fazla polis geliyor ha. Hiç böyle bu kadar çok polis gelmemişti. Çok fazla polis var. Hemen şuraya gireceğim. Abi bir dakika. Önümü göremiyorum. Tamam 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 sıkıntı yok. Bu kadar basit. otuz saniyede kaçtık polisten. <laughs> Evet, şimdi yeni bir görevimiz var. Burada bir kaçış görevi var arkadaşlar. Hemen arkada. Onu da yapalım. Ondan da kaçalım abi. Şu görevleri bitireceğiz artık. Yani hızlı bir şekilde görevleri yapacağız. Bir iki görev daha yapar. Daha sonra videoyu bitiririz. Gene aynı şekilde kaç diyor. yirmi bin lira para vereyim sana diyor. Oo, üçlü polis geliyor abi. Üçlü polis geliyor. Kaçıyoruz. üç dakikada süremiz var. Arabanın içi çok güzel. Gerçekten çok güzel arabanın içi. Abi gelsin yakalasın. Yakalayamaz. Söyleyeyim, kaçarız. Çok rahat kaçarız arkadaşlar. Yalnız araba o kadar hızlı gidiyor ki abi iki yüz kırkı geçtik. iki yüz elliyi geçtik ama önümü göremeyeceğim diye korkuyorum artık. Abi oradan geçmedik. Bak yeşilden geçmemiz lazımdı, saymadı. Geri dönüp geçmemiz lazım. Bunlar işte saçma biraz aslında ama şart. Şart arkadaşlar. O şeyin içinden, yeşil dairelerin içerisinden geçmeniz lazım. Yoksa işe yaramıyor kaçışınız. iki yüz elliyi görmüştü araba ama dahası var bence. Gider bu araba. Çok rahat gider. Çünkü çok seri bir şekilde iki yüze geliyor. iki yüze hızlı gelen gerisi de iyi, iyi olur diye düşünüyorum. Abi baksana iki yüz yirmi falan diyor ya.
Of, frenler de kötü mü dedik ama düzelmeye başladı sanki. Hadi ben alıştım. Bilmiyorum, bayağı bir iyi olmaya başladı. Of of, dikkat abi. Ve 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 ve. Bir buçuk dakikada kaçtık resmen. yirmi bin lira daha para geldi. Polis var yakınlarda. Farklı bir görev yapalım ya. Yok mu abi farklı bir görev? Şurada bir yarış görevi var. Hadi gelin son kez bu yarış görevini yapalım. Daha sonra bitiririz. O yarış görevine beraber gidelim. Şu farları kapatayım. Sinyal niye açık kalmış? Şu altınımızı alalım abi. Doğru mu gidiyoruz? Aynen, doğru bir şekilde devam. Buradan dümdüz devam edeceğiz. Aman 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 aman. <laughs> Yani biraz ufaktan da kasıyor ara ara. Biraz kontroller zorlaşabiliyor. Ama sıkıntı yok. Çok problem olabilecek bir şey değil. Şimdi ee, nerede abi? Şuradan döneyim. Tekrar geri geleceğim. Hemen sağ tarafta bir görev var. O görevi bir yapalım. Bir daha dönüyorum. Ve gözü kara diye bir yarış var arkadaşlar burada. otuz bin lira para veriyor. Çok iyi bir para. Gerçekten çok güzel bir para. Hazırsanız güzel bir kaçış e, demeyelim, yarış daha doğrusu. Kaçış nereden çıktı? Alıştık kaçmaya. Hadi bakalım, bunları biz geçeriz abi. Bu ne? Clio falan var. Bir de abi araba yükseltmiş saçma bir şekilde. Oo, felaket fark attım yalnız. Neredesiniz belli değil. Şu an var ya, bana yetişsinler, ben bu işi bırakırım. Vallahi bırakırım yani. Mümkün değil arkadaşlar. Beni geçmeleri mümkün değil. Şu an e, zaten çok ciddi bir fark attım. Mesela onlar da zaten kaza yaptı. Bir de şöyle bir şey var ama. Yani bana yetişemezler de ben kaza yapıp bir yere takılıp <laughs> birinci olamazsam o ayrı bir şey. O ayrı bir şey abi. O ayrı bir şey, çok hızlı gidiyor araba. Toprakta bile iki yüzde gidiyoruz ya. iki yüz otuzu geçti araba. Bir hata yaparsam işte bunu istemiyorum. Devam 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 devam, gelmesinler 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 abi. Geldiler, yetiştiler. Yetiştiler ama benim hatam tabii ki. Benim hatamdan yetiştiler. Yoksa mümkün değil yetişmeleri. Ama yine de çeviririm ben bu işi, sıkıntı yok. Yani geçemezler. Yetişirler ama geçemezler. Bak yanlış yerden gitti diğeri. Kaldı sağ tarafta, görüyor musunuz haritada? O yanlış gitti. Zaten o bildiğiniz elendi artık, gelemez. Şu an bakacağım abi. Burası çok düz bir yol. iki yüz elliyi geçecek mi? Uf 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 uf. Of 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 abi of. Dön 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 dön. Abi o kadar hızlı gidiyor ki hızlı gitmenin de sonu kötü. Arkadaşlar görüyorsunuz, yetiştiremiyorsunuz. Fren tutmuyor. Kontroller çok zorlaşıyor. Çok hızlı gittiğimiz için. Abi doksan iki oldu artık, bu iş biter ya. Aynen bu iş biter ve birincilik çok rahat bir şekilde geldi arkadaşlar. Ve otuz bin para aldık. Otogaleride yeni arabalar var diyor. Şimdi bir bakalım mı ne var acaba? Hmm, gerçi işte yeninin hangisi olduğunu göremiyoruz ki abi.
Burada bir, bir açılmış belli. Ama neyi bilmiyorum. Burada da bir tane araç açılmış ama hangisi bilmiyorum. Keşke onu da görebilsek. Ama e, bugün gerçekten çok sağlam yarışlar yaptık. İyi görevleri hallettik. Gördüğünüz gibi arabamız zaten çok güzel, B M W i sekiz. Haritaya baktığımda şöyle. Abi haritada tabii ki hala görevler var arkadaşlar. Yapılacak çok fazla görev var ama biz epey bir hızlı ilerliyoruz bence. Tabii devam edeceğiz Car Simulator ikiye. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.